Merhaba, eee, Şevval ben. <laughs> Eee, bahsedeceğim bu İstanbul Üniversitesi'ni bıraktım, neler hissettim, neden yaptım eee, konuşmasına dalmadan önce, eee, önce bir neyi bıraktım, yerine neyi kazanmak istedim ve şu an neredeyimi kısaca özetleyeyim. İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji okuyordum. Eee, eşit ağırlıkta yüz otuz bin yapmıştım. Eee, iki bin yirmide girdim bu puan türüyle. Eee, yüz kırk yüz elli ile falan kapıyor, yüz otuz beş mi? Bana yakın bir şeyle kapatmıştı okul. Ee, sonra okumaya, pan-, iki bin yirmide malumunuz pandemide okumaya başladım. Ee, sonra bırakma tarihim çok açık değil. Aslında zihnen üçüncü sınıfın başında bıraktım ve bir şeyleri çok salmaya başladım. Bazı dersleri, bazı sınavları. Ee, ama asıl bırakış dördün başı gibi. Çünkü dördün başında ben gerçekten yeniden üniversite sınavına hazırlanmaya başladım. Ev hakkıyla, kitaplarla dolmaya başladı. Ama üçün başı da diyebilirim. Çünkü gerçekten dördün başında bıraksaydım, yani hiç alttan dersim olmasaydı dördün başında, büyük ihtimalle bitirirdim. Yani o bir seneyi de tamamlardım. Ama bir senelik bir iş yoktu, e, başımda. E, İstanbul'da sosyoloji okuyordum. İstanbul Üniversitesi'nde. E, düşüm Boğaziçi'nde Türk Edebiyatı kazanmaktı. Bu cümle bazı insanları güldürüyordu. Ee, hani eşekten inip başka bir eşeğe inmek gibi geliyordu onlara belki. E, çünkü neden bıraktığımı açıklarken kurduğum cümleler arasında galiba ben çok iyi bir iş bulamayacağım ya falan da diyordum. Şöyle aslında hiç böyle bir endişem yoktu. E, zaten böyle bir endişem olsam büyük ihtimalle edebiyat okumaya da karar vermezdim. Ama herhalde bir tık insanları ikna etmem gerektiğini de bir düşünüyordum. Hani bana şey demesinler, yapma etme Şevval, bitir şu okulu bit demesinler diye. Ee, bir tık hani böyle onları ikna edecek cümleler de bulmaya çalışıyordum. Aslında doğruyu söylemek gerekirse iş bulamayacağım cümlesi değildi benim endişem. Ee, Boğaziçi Türk Edebiyatı istiyordum. Ee, olmadı. Ee, bir önceki videomda, e, puan, puanımı öğreniyorum. altı yüz onuncu olduğumu ve çok seviniyorum. Çünkü yetecek bir puandı. Senelerdir Boğaziçi Türk Edebiyatı bin beş yüz, bin üç yüz, bin elli. Yani arada beş yüz altı yüz fark olan, e, bir derece yaptım ve dehşet emindim kazanacağıma. Hatta size ben bir video daha çekmeye başladım. E, işte üniversitenin, e, hangi okulu kazandığımın açıklandığının videosu. Aşırı eminim. Yani o bilgisayarın kapağını açtım. Site yüklensin. Ben orada Boğaziçi Türk Edebiyatı göreceğim. E, olmadı. E, yetmişten mi? otuz bir, otuz beşe ya da otuz bire indirmişler kontenjanı. E, dolayısıyla bin iki yüz, bin yüz, bin elli olan, e, sıralama beş yüz yetmişe mi ne çekmiş? Yalan olmasın, küsuratı. E, aşağı yukarı böyle yani beş yüzlerin sonu. Ben de altı yüz ondum işte. İşte.
E ben buna kader diyorum açıkçası. Gerçekten artık hani e, ben yapmam gerekeni yaptım ve olmadı cümlesini kurabileceğim bir şey. Hani şey de değil. Çok çalıştım, istediğim sıralamayı yapamadım gibi bir cümle de değil aslında. Çok <laughs> çalıştım ve istediğim sıralamayı da yaptım. Ama yine de olmadı. Ee, tabii bu hikayenin başında ben asla böyle gülümseyerek anlatamıyordum bu hikayeyi. Hala da gözlerimi epey dolduruyor açıkçası. Şu an ne kadar neşeyle anlatıyor olsam da. Peki ekranda ne gördüm? Ee, Kadir Has Üniversitesi reklamcılık gördüm. Bunu insanlara söylerken de şu soruyu aldım. Mutsuzum. Neden yazdın Şevval dediler. <laughs> O kadar haklı bir soru ki. Şu an çok, şu, bu soruda çok haklı herkes. Ee, iki yanıtım var. Bir, listeyi düşündüm bir tık. Ee, Türk Edebiyatı'nın taban sıralamalarına bakarsanız dehşet atarak ilerliyor. Ee, binden üç bine, üç binden on beş bine, on beş binden altmış bine atıyor gibi. Ee, yani ne bileyim ilk bine girip yanlış anlamasın kimse. Ben de zamanında yüz otuz binle üniversiteye yerleşmiş biriyim ama kendimden o kadar sıralama olarak geri olan bir okula da girmeyeyim dedim. Sırf Türk Edebiyatı okumak için. Bakın bu kurduğum cümlelerin hepsini kurarken şunu şey yapın. Sürekli şunu söylüyorum. Zaten birinci tercih gelecek de hani e, <laughs> bu fikirle yaptığım için zaten listeyi aslında çok da düşünmedim bu arada. Teslimine iki gün kala falan oturdum, şöyle bir liste yaptım. E, ve Kadir Has reklamcılık işte bunun içindeydi. E, ve o geldi. Düşünmedim. Kadir Has reklamcılık da düşünmeden yazdım. İşte iki binle bin dokuz yüzle mi ne kapatmış. E, reklamcılık iyi güzel hoş yazayım. Yani zaten işim yok da hani dolu görünsün liste. E, en büyük hatam bu, bu hikayedeki. E, aslında üniversiteyi bırakmaktan bile büyük bir hata. E, tercih listemi bu kadar düşünmeden yazmak. Ama hani bazen diyorum ki hani düşünseydim ne yapardım? Neyi farklı yapardım? Aslında onu da saptayamıyorum. Çünkü sözelde çok bölüm yok biliyorsunuz ki. Ee, ve dediğim gibi işte böyle olan bölümlerde büyük atmalar var. Ee, şu an olduğum yeri sevmeye çalışıyorum. Aslında bu hikaye bir tık İstanbul Üniversitesi neden bıraktım hikayesiydi ama evet, olduğum yerden sonra bahsederiz. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne dönelim. Kendimi özetlediysem. İstanbul Üniversitesi'nde beni rahatsız eden şeylerden biri, arkadaşlarımın bulunduğu diğer üniversitelerle bazen kıyaslıyordum. İşte arkadaşlarım diyor ki şöyle bir ödevim var, şunu yapmam gerek, işte şunu yetiştirmem gerek. Abi ben dünyanın en rahat insanı gibiyim yani. Hani vize haftam oluyor, okey. Bir iki ders var, sadece çıkmışlarına bakıyorum. Belki değişmiştir. Ben bırakalı çok oldu. Yani neredeyse İstanbul Üniversitesi'ni. Hele birinci, ikinci sınıfını geçeli yani iki bin yirmiden bahsediyoruz. dört senede bir şeyler değişmiş olabilir. Ee, hemen şey yapmayın. Yok ben İstanbul Üniversitesi'nin sosyolojideyim işte öyle değil falan. <laughs> Ee, Belki değişmiştir ama bir iki ders vardı ki direkt çıkmışları ezberleyip giriyorsun. E böyle olunca öğrenci oturup konuya o kadar çalış, tamam yapmalı. Hani bir şeyler katmak kendinle ilgilidir ama e, buraya da dört sene mesai harcıyoruz. Usta siz de bir şeyler katın bize diye düşünüyordum bir tık. E, bazı sınavların direkt hiç okumadan puanlandığını bile düşünüyordum. Şöyle bir hikaye. Bir ders vardı. Notlarımıza girmek serbest. İki arkadaşıma notlarımı verdim. Dedim ki hani sınavdan çıkınca da dedim ki inşallah çok aynısını yazmadınız. Çünkü ben direkt notlarımı kullandım. Yani kendime hazırlık yapmıştım sınava dair ben. Onlar dediler ki ay vallahi biraz cümleleri değiştirerek aynısını yazdık. Şimdi bu bunun kopya sayılmadığını düşünüyorum. Şöyle yani hocanın saymadığını. Yani etik olarak bir şey düşünce değil. E, o ikisi yüz aldı. Ben de elli aldım. Şimdi hani eğer o üç kişiden biri kopya verdiyse bunun ben olduğum belli değil sonuçta. O yüzden niye ben elli alayım? Evet öyle ama karşı taraf bunu bilmiyor. Ee, ve içerikler tamamen aynı. Sadece cümle yapıları farklı. Ben bu sınavın okumadan puanlandığını düşünüyorum. Mesela bu çok sinir bozucu bir şey. Çünkü hani tamam notunla giriyorsun ama günün sonunda verdiğim bir emek de var. Ee, o derslere hepsine gelip çıkardığım bir not var. Belki de ya hata ben de vermemeliydim o notu. Ama aslında iyi ki de verdim. Belki ben yine elli alacaktım ve kendime ellilik zannedecektim ama e, aynı notla başka insanlara mesela yüz verilmiş falan. E, bu tarz hani e, ilgisizlik diyeyim yani. <laughs> Sanki İstanbul Üniversitesi benim sevgilimmiş gibi konuşacağım ama bir ilgisizlik vardı. Bu beni huzursuz ediyordu. Ee, bir tık eğitim yuvasında hissetmek istiyordum kendimi açıkçası. Ve hissedemiyordum. Ee, bir tık boş gelip boş gittiğimiz bir yerde. Hiçbir şey öğrenmeden dört senede mezun olmak mümkündü bence oradan. Ee, çok şey öğrenerek gitmek de mümkündü. Hani şey demeyin, e, senin aklın fikrin yok mu? Çık kocaman çok güzel bir kütüphanesi var. Otur çalış. E, tabii ki bunların farkındayım. Ama böyle olmayan okullar da var. Bunu görüyorum. Bir de Türk Edebiyatı da içimde kalmıştı. E, dolayısıyla bıraktık günün sonunda. Her şeyden vazgeçmiş bir ruh halindeydim. Aslında bu kurduğum çok mantıklı cümlelerin de asıl ne dedim olmadığını farkındayım. O dönem çok yoğun hisler vardı bende. Ee, şu an asla hatırlayamadığım, asla aynısını hissedemediğim. Dolayısıyla da üzerine aslında çok düşünmek istemediğim. Ee, çünkü aynı hislere erişemiyorum şu an. O bıraktığım anki ruh haline. Dolayısıyla kararım bana uzaktan bakınca, üç sene sonraki Şevval dönüp bakınca mantıksız gelmeye başlıyor. Böyle olunca da pişmanlık, üzüntü. Şimdi dört sene daha okuyacağım. Aferin sana. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında mezun olacaksın. Şahane. Hani böyle bir pişmanlık çökmemesi için ki bir tık çöktü. Çok da düşünmemeye çalışıyorum. Şu an bu video için bir tık hakkında konuşup videoyu kapattığım an tekrar bu konuyu bir daha düşünmemeye çalışacağım. Hani olan oldu mentalitesindeyim artık.
Ee, hikaye şey değil, İstanbul Üniversitesi'ni önermem değil. Mesela bilhassa İstanbul hukuka ya da ne bileyim psikolojiye e, laf etmek hele hiç haddim yok değil. E, ama bir tık daha benim gibi sosyal bölümler, e, sosyal bilimler bölümleri e, Edebiyat Fakültesindeki. Yani çok mutlu olan arkadaşlarım da vardı aslında ya. Yani düşününce. Hani asla önermek haddime değil bence ya da önermemek. Benim çok mutlu arkadaşlarım vardı. Bitirdiler. Büyük bir neşeyle keplerini attılar geçen yaz. Ee, belki de sadece Şevval ve İstanbul Üniversitesi uyuşmadı. Ee, belki de ben olduğum yeri sevmeyi beceremeyen biriyim. Mesela şu an Kadir Has'ta da mutlu olamıyorum. Ee, hani belki de bende çok büyük bir sorun vardır. Ee, belki de İstanbul Üniversitesi beni bırakmıştır. <laughs> Bilmiyorum. Yani bilmek de zorunda değiliz belki de bazı kararları ya. Hani hata yapmak da günün sonunda. Yani bir tık şımarıklık olarak, şımarıklık olduğunu çok düşünüyorum bu yaptığımın. Bazen e, böyle bir üzüntü çöküyor bana. Hani insanlar Şevval bak çalışmaya başlayacak, arkadaşların eş dost eve para getirecek. Sen böyle odanda YouTube videosu çekip hala reklamcılık okuyorsun. Ee, üniversiteyi bırakmayı düşünen insanlara hani e, bu yönleri de çok iyi tartmalarını isterim. E, günün sonunda hani yirmi dört yaşınızda e, on sekizlik çıtırlarla okurken e, arkadaşlarımı <laughs> çok seviyorum ama e, bir hüzün çöküyor. Onların ne kadar yolun başında olduğunu ve aslında aynı yerde olmamanız gerektiğini. Tamam elli yaşında değilim ama günün sonunda benim yaşımdakiler de nispeten büyük bir çoğunluğu işini gücünü artık aldı. Tıp ya da ne bileyim eczacılık okumuyorlarsa. Ee, bir hüzün çöküyor. Bir pişmanlık çöküyor ve çökecek. Boğaziçi Türk Edebiyatı'nı kazansaydım da belki daha küçük bir oranda olsa da yine çökecekti. Çünkü yirmi sekiz yaşında üniversiteden mezun olmak dünyanın en zor şeyi olmamakla birlikte çok kolay bir karar da değil. Ee, pişman olmamak için çabalıyorum. Çünkü yine saçmalarım diye korkuyorum pişman olursam. O yüzden şu an olduğum şeyi sevmek için çok çabalıyorum. Ee, Kadir Has Üniversitesi'nde reklamcılığı da. Ee, yatay geçişi zorlayacağım, çabalayacağım. Ee, henüz çok hakim olmasam da ne yapmam gerektiğine. Çok çabalamaya gücüm yok bu arada. Ee, sözelde altı yüz onuncu olmak e, atla deve değil biliyorum, bir matematik ya da fen bölümünde olmak kadar. Ama dünyanın en kolay şeyi de değil şimdi yani. Sonuçta ilk bine girmişiz sözelden de olsa. Ve bir emek verdim yani günün sonunda. Ee, Ve artık gücüm kalmadı yani benim. Hani bu yatay geçiş için dil sınavlarına ya da ne bileyim üç seksen mi üç altmış mı ortalama yapmam gerekiyormuş. Bu ortalamayı aşırı düşünüp kasmaya ya da Ö S Y M puanı neyle olacaksa mülakata çalışmaya. Gücüm kalmadı e, çabalamaya bir tık. Yani olduğum şeyi kabul edip ne olacaksa olsun diyesim de var. E, yani buraya bir de Kadir Has Üniversitesi'ni niye bıraktım videosu bırakasım yok. Bilmiyorum. Kadir Has Üniversitesi reklamcılıkla ilgili de video bir tık daha bir tık daha içine girince henüz yani ikinci, üçüncü ayımda falanım e, çekerim tabii ki. E, İstanbul Üniversitesi'ni bırakış hikayem bu şekilde aslında. E, teşekkür ederim bana ayırdığınız bu on dört on beş dakika için. E, aslında çok da net bir bilgi vermedim. Mesela büyük ihtimalle şu an bu videoda İstanbul Üniversitesi'ne girmek isteyen insanlar var. Ee, zaten benim sözümü dinlemeyin. Ben söz dinlenecek bir kız değilim. <laughs> Ben biraz daha kişisel bir hikayeden bahsettim aslında. İstanbul Üniversitesi'ni kötüleyen bir video değil bu. Olmadı. O, o öyle olmasını da planlamadım. Ee, ki benim için çok kıymetlidir. Kaydımı sildirirken e, gözümde yaşlarla sildirdim. Çünkü yani gün sonunda da ilk üniversitem. Ee, ve acı tatlı bir şeyler onun içinde de yaşadım. O binanın içinde de yaşadım ki çok güzel bir bina. Ee, yaşadığınız her şeyi romantize edebileceğiniz bir bina zaten. Ee, hani İstanbul Üniversitesi'nin sallama videosu değil bu. Biz uyuşamayan bir çifttik. Ee, bu İstanbul Üniversitesi'nin bir kıçında değil. Ee, öğrenciler gelir, öğrenciler gider. Ee, ama biz biraz uyuşamayan bir çifttik. Ayrıldık diyelim. <laughs> Ee, bugünlük bu kadar keselim. Ee, şey videoları çekmek istiyorum. Eğer siz de isterseniz tabii ki. altı yüz onuncu olma serüveni bir tık daha işte. T Y T'de ne yaptım? A Y T'de ne yaptım? Onu ne yaptım, bunu ne yaptım? Yani kısacası nasıl altı yüz onuncu olduğum videosu. Ee, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşçakalın.